Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Entropia Universe hesap açılışı adlı videomda kayıt olma ve kayıt olurken dikkat edilmesi gerekenleri sizlerle paylaşmıştım. Bu videomda ise oyuna başlangıç yaptıktan sonraki aşamaları anlatacağım. Öncelikle bulunmuş olduğumuz uzay gemisinden konuşmamız gereken kişilerle konuşup ne söylemek istediklerini anlayıp düzgün ve sorunsuz bir şekilde ayrılalım. Öncelikle sizden WASD tuşlarını kullanmanızı istiyorlar. Ardından Space tuşuna basıp zıplama hareketini yapmanızı istiyorlar. Temel mekanikler için. Sonrasında yolumuza devam ediyoruz. Karşımıza çıkan ilk NPC Dr. Zimmerman. Onunla konuştuktan sonra burada OK deyip devam ediyoruz. Ardından karşımıza Sarah Tergos adlı NPC çıkıyor. Burada size Calypso gezegeni ile ilgili tanıtımlar yapıyor. Burada Calypso ile ilgili önemli şeyleri öğrenebilirsiniz. Sonrasında yolumuza devam ediyoruz. Daha sonra karşımıza Engineer Melvin çıkıyor. Engineer Melvin ile konuşuyoruz. Bu kapı sizi Thule gezegenine gönderir diyor. Thule bir ara gezegen. Yeni başlayan oyuncuların bu gezegende talim ve alıştırma yaptığı bir yer. Okey diyoruz. Şuradaki bayanla da konuşalım. Bakalım ne diyecek. Evet, bu kapı sizin için kapalı diyor. Direkt buradaki kapıdan devam ediyoruz. Exit. Kapıya tıklayıp OK dedikten sonra karşımıza çıkan pencereye de OK diyoruz. Ardından Thule gezegenine girişimizi yapmış bulunuyoruz. Evet. Şu an yükleniyor. Thule gezegenine giriş yaptıktan sonra karşımıza Security Chef Harkov çıkıyor. Arkadaşlar burada sizin görevleriniz, görev yerleriniz, NPC'ler vesaire sarı işaretle gösterilir. Bakın şu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Ayrıyeten haritanın Yani bulunduğunuz pencerenin sağ altında minimap'te pusuladır, minimap'tir, küçük haritadır. Birçok şekilde de telaffuz edilebilir. Orada sarı yuvarlak daire olarak gösterir nereye gitmeniz, ne tarafa gitmeniz gerektiğini. Şimdi Harkov'la konuşalım. Harkov'la konuşuyoruz. Yani kendini korumakla ilgili neler öğretebilirim bir bakalım diyor. Tamam diyoruz. Üstteki seçenekleri seçiyoruz. Daha sonra bize bir adet tabanca veriyor. Tabancayı elimize aldıktan sonra sağ altta görmüş olduğunuz sarı rakam bizim kaç adet atış yapabileceğimizi belirtiyor elimizdeki silahla. Elimizdeki silahın ismi EVEP-1 Neutron'muş. En sağdaki bizim can barımız. Altında bizim sahip olduğumuz ped miktarı. Sağdaki mini haritada Thule gezegeninde hangi gezegende bulunduğumuz, konumumuz, işte hangi yöne doğru baktığımız. Bu taraflarda PvP zonda mıyız? Yoksa burada loot yapılıyor mu? Başka taraf karakterler tarafından lootumuz alınabilir mi? Alınamaz mı? Onun göstergesi. Bulunduğumuz bölge zehirli mi değil mi? Onun göstergesi. Bu bölgede araç çıkarabilir miyiz, çıkaramaz mıyız? Onun göstergesi. Bu bölgeye girişimiz yasak mı değil mi? Onun göstergesi. Burada göstergeler bulunuyor. Bu göstergeler ne zaman sarıya ardından kırmızıya dönerse o zamanki giremiyorsunuz. O bölgeye erişim yapamıyorsunuz demek oluyor. Eğer mesela bir PvP bölgesine yakınlaştığınız zaman o bölge sarıya döner. Ardından kırmızıya döner. Sarıya döndüğü vakit sizi uyarır. Dikkat edin, PvP bölgesine giriyorsunuz diye. Kırmızı olduğunda ise artık işten geçmiştir. Sizi vurabilirler. PvP bölgesinde dikkat etmeniz gereken sadece burada kırmızıysa sizden hiçbir şekilde loot düşmüyor demektir. Ama hemen yanındaki de kırmızıysa burada sizi öldürdükleri zaman sizden loot alabilirler demek oluyor. Sonraki toksik area. Yani bu da demek oluyor ki siz zehirli bölgeye giriyorsunuz. Öncelikle sarı olur, ardından kırmızı olur. Zehirli bölgeye girdiğiniz anda ölürsünüz arkadaşlar. Onun için özel ilaçlar var. İlaç kullandıktan sonra girebiliyorsunuz. Vehicle araç kısmı da siz eğer burası kapalıysa siz araç burada çıkaramıyorsunuz demek oluyor.
En sağdaki de eğer orası kırmızı olduysa artık o bölgeye yani birçok oyuncular, yani siz dahil kimsenin giremeyeceği anlamına geliyor. Kapalı bölge demek oluyor. Şimdi bundan önceki bölümde söylemiş olduğum üzere çantanın bölümleri hakkında anlatmıştım size hangilerinin bulunduğu, neler olduğunu. Burada silah bölümünde silahımızı görüyoruz. Mermimizi görüyoruz. Silah bölümünde silahımızın üstüne gelip sağ tıklıyoruz. View Information diyoruz sağ tıkladıktan sonra. Açılan pencerede bizim silahımızın trade terminal değeri, ne kadar bir dayanıklılığa sahip olduğu, ne kadar saniyede ne kadar hasar verdiği ve kullandığımız silahın sınırlı mı sınırsız mı olduğu yazar. Şu anda kullandığımız silah parantez içinde L harfiyle gösteriliyor. Bu sınırlı bir silah demektir. Yani kullanımı bittikten sonra bir ömrü var. Ömrünü tamamladıktan sonra biz bunu kullanamıyoruz. Çöp oluyor. Bozuluyor. İkinci olarak burada Show Detail Information kısmına geliyoruz. Yani büyüteç simgesinde de gözüküyor. Buraya, bu pencereye geldiğimizde ise efficiency bize silahın ne kadar etkili olduğunu gösteriyor. Weight silahın ağırlığı. Diğer 10 tane slot bulunmakta bütün silahlarda. Bu 10 slot açıldıkça buraya ufak parçalar takıp silahımızı güçlendirebiliyoruz. Sonraki videolarımda anlatacağım bunu. Diğer increase rate ne kadar yüksekse, sağdaki rakama ne kadar yakınsa o kadar hızlı bir şekilde bu slotların açılacağı anlamına gelmektedir. Recommended level bizden bu silah kullanmak için istediği leveldir. İstediği skill levelidir daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Skill increase bonus, burada bazı silahlar bonus verir size. Yani skill alımınızı hızlandırır, güçlendirir. Burada o yazar. Aşağısında learning period, yani bu silah kullanırken kaçta kaç level arasında daha hızlı verim alırsınız, daha kolay öğrenirsiniz. Onu gösterir. Kategori hangi sınıf silah olduğu, hangi tür silah olduğu burada yazar. Şu an kullandığımız lazer sınıfıymış. Lazer sınıfının yanı sıra blp sınıfı silahlar da mevcut. blp sınıfı silahlar günümüzde kullandığımız mekanik silahlara benzer. Ammo type'ı yani kullandığı mermi çeşidi. Lazer silahları Weapon Cell adlı mermiyi kullanıyor. blp silahları da blp Pack adlı mermiyi kullanıyor. Ammo type Universal Ammo ise Universal Ammo genel ammo anlamına geliyor. Genel mermi anlamına geliyor. Yani birçok şeyde kullanılabiliyor. Bu da şu şekilde göstereyim. Hemen bir tane buradan hedef vuralım.
Hedefi vurduktan sonra şarapnel geliyor çantamıza. Çantamızın Materials bölümüne. Materials bölümüne gelen şarapneli sağ tıklayıp Convert to Ammo dediğimiz zaman çevirdiğimiz şarapnel Universal Ammo'ya dönüşüyor. Yani genel ammo'ya dönüşüyor. Bu şekilde mermi elde edebiliyoruz. Genel ammo birçok silahta kullanılıyor aynı zamanda. BLP'de kullanılıyor, Universal Ammo'da kullanılıyor, madencilik yaparken kullanılıyor, işte Mindforce yaparken kullanılıyor. Birçok şeyde kullanılmakta. Şarapnel ve ammo kısmını da çözdüğümüze göre sıradaki ammo burn. Ammo burn silahınızın bir atışta yaktığı mermi adedini gösterir. Silahınızın yaktığı adedi öğrenmek için Universal Ammo'nun üstüne gelin, sağ tıklayın, oradan Split ayır seçeneğine basın ve 48 tane mermi ayırın. Buradan baktıktan sonra her atışı öğrenmek için. Aynı zamanda sizin attığınız her atış oyunda kazanmış olduğunuz pedin miktarını gösterir. Burada ayırdığımız 48 adet mermini sağ tıklayıp View Information diyoruz ve bakıyoruz ne kadar değeri varmış. 0.0048 pet harcıyormuşuk bir atışta. Şimdi tekrar silahımızın özelliklerini açalım. Durability kısmına geçtik. Durability kısmı bizim silahımızın dayanıklılığını gösterdiği yerdir. Burada birden fazla sınıf mevcuttur dayanıklılık sınıfı olarak. İlk Exceptional, sonra Excellent, daha sonra Very Good, Good, Average, Above Average olmak üzere giderek azalır. Peki bunlar neyi ifade ediyor? Bu dayanıklılık sınıfı Exceptional'da çok zor bozulur anlamına geliyor. Dayanıklılığı da daha fazladır demek oluyor. Ve bundan sonraki gelen alt sınıfların hepsinde dayanıklılık düşerken bozulma oranı giderek artıyor. Sonraki ise attacks per minute, yani dakikada yaptığınız atışı gösteriyor. Arkadaşlar, bu slash işaretinin hemen sağındaki rakam sizin bu silahı kullandığınız zaman alacağınız maksimum değeri gösterir. Siz bu maksimum değeri almak için skill'lerinizi yükseltmeniz gerekiyor. Zamanla da silahı kullandıkça bu maksimum değerlere ulaşırsınız. Şimdi ben daha yeni başladığım için, sizler de yeni başladığınız için burada 55'e 67 gözüküyor gördüğünüz üzere. Ne zaman ki ben gelişeceğim, geliştikten sonra bunu dakikada 67 atış olarak ben de yapmış olacağım. Şu anda dakikada 55 atış yapmaktayım. Penetration damage ve burn damage. Bunlar sizin yakma ve delme hasarlarınız. Silahtan silaha bunlar değişmekte. Damage interval vuruş aralığınız, verdiğiniz hasar aralığı.
Bakın, sağ tarafta 1 ile 2 arasında gösterirken ben de sol tarafta, yani benim sahip olduğum taraf 0.9 ile 1.8 arasındaymış. Range ise mesafedir. Mesafeyi 2 birim daha düşük kullanıyorum. 25.7, sağda da 27.5. Hit ability vuruş yeteneği. Vuruş yeteneği 10 üzerinden 7.1'miş benim. Kritik vuruş yeteneği ise 10 üzerinden 5.2'ymiş. Silahlarınızı yanlışlıkla satmanın önüne geçmek için burada kırmızı Protect Item yazıyor. Buna bir kere tıkladığınız zaman yeşile döner ve silahlarınızı yanlışlıkla ya da giysilerinizi yanlışlıkla satmaktan kurtarmış olursunuz arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Aynı zamanda bu büyüteç simgesinin yanında Show Item Description yazar. Buraya da geldiğiniz zaman item hakkındaki diğer ayrıntıları ulaşabilirsiniz. Tanımlara, yazılı tanımlara daha doğrusu. Bu kısım bu kadardı. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.